Dün bir yerdeydik. Çocuklar öyle hava alsın diye. Orada da bir tesisler var böyle. Bir mescit var. Mescitte tabi akşam namazını kıldık cemaatte elhamdülillah. Yani ilim sahibi olmak, donanımlı olmak çok önemli. Yani inanın cübbem sarım yoktu kafamda. Takkem vardı efendime söyleyeyim. Yani o şekilde gittim mescide. Tabi bekliyorlar, akşam ezanı okunmuş. İşte dediler hoca geldi. Benim alnımda hoca yazmıyor. Yani sakallı, sarıklı belki bir sürü insan var. Yani demek ki bu insanda sakal varsa, şalvar giymişse bir ilim sahibidir. Akşam namazını kıldık ama öyle bir feyiz aldım ki oradaki insanlar da çok hoşlarına gitti. Yine yatsı namazı oldu. Yatsı namazına doğru gittim oraya, abdestimi aldım. Yine birisi var tabi. Bizi görünce dedi ya namaz kıldıracaktım ama sen dedi kıldır, ben kıldırmayayım. Elhamdülillah tabi biliyorsun yani öyle her insanın arkasında da namaz kılınmıyor. Çünkü bazı insanlar camilerde mesela hoca efendiler izine çıktığı zaman maalesef yani bazıları böyle tevazu yapıyor. Bizim cemaatin önüne geçip böyle namaz kıldırmak gibi, önde olmak gibi, insanlara şey olmak gibi bir derdimiz yok, öyle bir gayrı. Ama kardeşim işi ehline vereceksin. Doğru mu? Yani orada adam bizim hoca olduğumuzu bildiği halde geçiyor, namaz kıldırıyor. Ama 40 tane yanlışı çıkıyor ve ben acayip bunalıyorum bundan. Yani bunu doğru düzgün bilmiyorsan, değil mi? Ehline vereceksin bunu. Yani orada liyakatlı bir kimse varsa ona teslim edeceksin yani. Böyle öyle bazı hacı amcalar var hele. Kusura bak, öyle meraklılar. Ya inan ben seni şöyle alsam, çok, kusura bakmayın haşa, kendimi övmek için veyahut da biz şey yapmak için demiyorum ama senin taharetinden başlar, abdestinden başlar, kıraatından, namazından en az 50 tane, 100 tane yanlış bulunur ha. Yani ben yanlış bulmak derdim değil ama toplum bu halde maalesef. Toplum bu halde. Ama şimdi şoför düşünün mesela, araba kullanıyor, doğru mu? Şimdi şoförün yerine yedek bir şoför geçecek. Bu geçecek şoför eğer şoförlüğü olmazsa, tecrübesi olmazsa, acemi bir şoför, zayıf bir şoför olsa ne yapar? Bu kaza yaptırır, uçurumdan yuvarlar arabayı. Şimdi bizde bu namaz bizi cennete götürecek bir araçtır. Yani orada imam şoför demektir. Kalkıp cemaatin önüne geçip yalan yanlış kıldırırsa, eksikle noksanla kıldırırsa liyakatı olmadığı bir şekilde Allah muhafaza o namaz güme gider. O namazın baş sorumlusu da namazı kıldıran adam olur. Tabii ki kimse yoksa, efendim liyakatlı kimse yoksa mecburen Yani toplumumuzun yapısı birileri kıldıracak, ona da bir şey demiyoruz. Yani hepten tamam hacı amca var, kıldıracak kimse yok, bu sefer herkes tek kılsın. Öyle yok, tamam, zor durumda yine içlerinde en iyi okumayı bilen kim varsa, en liyakatlı kim varsa o geçsin. İmamet boş kalmasın. Ama böyle herkes de hevesli bir şekilde sorumluluk isteyen bir şey. Bir namazda bir sıkıntı oldu, arkandaki cemaatin bütün hesabını sen vereceksin. Öyle bu işler, ben seviyorum kıldırmayı, efendime söyleyeyim, öne geçmeyi seviyorum, böyle olmaz. İnan ben imamlık yapmaktan çekiniyoruz. Sabah işte Hoca Efendi, Muhammed Hoca dedi, hocam namazı sen kıldır, bilir misin? Ben dedim buyur sen kıldır. Kendisi hafızdır, hafızı kelam. Biz tam hafız değiliz yani, yarısını ezberledik. Dua edin inşallah kalanını da ezberleyelim. Dolayısıyla bak o benden daha layık hafız. Hafız efendi geçsin, doğru mu? Kur'an-ı Kerim'in tamamını biliyor, daha da layıktır. Yani tevazuyu bileceksin, haddini bileceksin. Müslüman haddini bilmesi lazım. Neyse, mevzuyu fazla dağıtmayalım. Daha fethiye girmedik. İnşallah ayet-i kerimelerden kısaca bahsedeceğim. Orada birisi geldi. Kendisi böyle üzerinde de orada yetkili birisi yani oradaki tesislerde anladım ben onu. Farzı kıldırdım, namazı bitirdik, tesbihleri çektik. O çıkacakmış aslında. Dedi senle görüşmek için dedi kaldım. Dedi ki inşallah dedi bana söz ver dedi, Havz-ı Kevser'in başında beni bekleyeceksin. Hayda. Yani şimdi nereden çıktı yani bizim Havz-ı Kevser'e gideceğimiz ki? Dedim sen de bana söz ver, sen de beni bekleyeceksin. Yani daha benim ismimi bile bilmiyor. Orada bir namaz kıldırdık. Kisvemize bakıyor, yapımıza bakıyor. Efendime söyleyeyim, belki de namazdan bir feyiz aldı adam. Kendi çapında yani. Öyle bir ruhaniyete girdi, öyle bir atmosfere girdi. Yani şimdi elhamdülillah Efendi Hazretlerimizin gayretiyle beraber, onun çalışmasıyla beraber biz Sivas'tan geldik. Bu kapıyı seviyorduk, davayı seviyorduk. Efendim pantol vardı ayağımızda, gömlek vardı. Efendim çok şükür Efendi Hazretlerimiz medreseye girdik, cübbe giydik, sarık giydik ve bu hali aldık. Az buçuk cehaletimiz giderildi, ilim öğrendik medreselerde. Yani fotoğraf çok önemli. O yüzden insan kime benzerse, değil mi? El mer'u me'a men ahabbe men teşebbehe bi kavmin fehve minhum. Her kim hangi kavme benzerse o onlardandır. Dolayısıyla elimizden geldiği kadar gerek dış görünüşümüzde gerek iç alemimizle beraber sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme benzememiz lazım. Allah dostlarına benzememiz lazım. Onlara benzersek inşallah Teala kurtuluşumuz daha kolay olacak. Tabii sadece dış görünüş olarak değil. Yani şu kisve Çok büyük sorumluluklar yüklüyor. Dışarıda davranışlar. Yani bir defa sakal bırakan kimse, sarık takan kimse dışarıda normal insanların davrandığı gibi davranamaz. Kıymetli cemaat-i müslimin. Yani sabırlı olacaksın, güler yüzlü olacaksın, mütebessim olacaksın, alçak gönüllü olacaksın. Yani İslam'ın gerektirdiği ahlak neyse onu elinden geldiği kadar yapacaksın. Niye? Bu kisveye büründün çünkü. Bu kisveye sadece sureta bürünüp de kafana sarığı takıp cübbene, sırtına cübbe giyip de ya tamam oldu bitti falan değil. Bu kurtarmıyor. Ahlakımızı da dizayn etmemiz lazım. Buna göre ahlakımızı da düzenlememiz lazım. O yüzden Resulullah'ın ahlakı nasıldı onu da bilmemiz lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu şu kisvemize, sarığımıza, sakalımıza halel getirecek vaziyetlerden bizleri muhafaza eylesin. Ve şunu da söyleyeyim. Hiçbir zaman, hiçbir zaman bu kisveye büründük diye insanları hor görmek, yani üzerinde sarık cübbe olmayan insanları düşük görmek, böyle bir şey yapıyorsanız bu cübbeyi, sarığı, sakalı çıkarın. Çıkarın. Diyeceksiniz ki o benden daha özel. Ya belki de adamın üstünde senin kisvenin hiçbiri yoktur ama adam öyle efendim huşuyla beraber bir ibadet yapıyordur. Rabbisine kendisini bir hareketle beraber öyle sevdirmiştir ki senin mertebenin çok çok üstündedir. Çok çok üstündedir. Bilemezsin sen. İnsanları bilemezsin. Öyle bir derviştir ki seni ona katlar adam. Belki sakal yoktur, kıyafeti yoktur, cübbesi yok. Öyle havalara da girmeyeceksin. Neuzubillah. Rabbim kibirden, gururdan muhafaza eylesin. Tevazu, tevazu. Sokakta yürüyorsun. Velev ki açık saçık olsun, sosyete olsun. Hepsi benden üstündür. Hepsi benden üstündür. Ben en düşüğüm. En düşüğüm diye nefsini öyle göreceksin. Ha, sarığın, cübbenin, kıyafetin, kisvenin şerefi vardır. O şeref çok büyüktür. Ayrı mesele ama sen tevazu yaptıkça yükselirsin. Kendini yükseklere çıkardıkça düşersin. Bunu hepimiz biliyoruz.